Müşteri seçen, kısa mesafe diye yolcu almayan taksi şoförleri bugün denetime takıldı. Araca müşteri diye alıp pazarlığa kalkıştıkları yolcu sivil polis çıkınca bakın nasıl diyaloglar yaşandı.
Yok başkan, yok, gidemem.
Gidemezsin.
Aynen gidemem.
Buyurun çekin.
Neden yolcu seçiyorsunuz?
Yolcu seçmiyorum ben. Mesafe yakın dedim yani.
Paraya bak ya.
Paralarını al oradan. Sakin ol.
Alo. Paralarını alır mısın? Ömer abi, polis arkadaşlar yanımda da.
Kimi müşteri seçti, kimi mesafe beğenmedi ama taksilerine binenler bu kez sivil polislerdi.
Ehliyet ve ruhsatını rica edeceğim senden.
Şu an sivil polis ekipleri ticari taksilerin yolcu seçmek,
Bana diyor ki beni neden Şişhane'ye götürmüyorsun diyor. Ben Sefaköy'ün taksisiyim.
Kısa mesafe yolcusu almama, taksimetre kullanmamalarına yönelik denetimler yapıyor. 500 metre geriden müşteriymiş gibi taksi çeviriyor.
Şişhane'ye gideceğim. Neden?
Teslim edeceğim abi. Sefaköy'de.
Şişhane'ye gitmek isteyen birini Sefaköy'e mi götürüyorsunuz?
Şişhane'de bana ters kalıyor.
Geçerken beni Şişhane'ye at.
Direkt sahilden gideceğim başkan.
Ama oradan dön ya, ne fark eder? Yapmayacağım
Yok başkan, yok, gidemem.
Binenler sizin istediğiniz yere mi gidecek?
Hayır, benim istediğim yere gitmeyecek.
Kaç tane arkadaşım yolcu almıyor, turistlerden ekstra dolaştırıyor falan.
Karşısındakinin polis olduğunu öğrenince işi şakaya vuran da vardı.
Bak bir espri.
Sence espri miydi? Yani ben orada kalsam binmesem espri mi yapmış olacağım?
İnanılır gibi değil ama polis aracına para fırlatan da.
Az önce polis arabasına para fırlattınız.
Evet.
Böyle bir şey yapmaya hakkınız var mı?
Var. Böyle bir sisteme var. Paraya bak ya.
Paralarını al oradan. Sakin ol.
Alo.
Yürüyerek gidebilirsin dedim yani. Yürü demedim.
Yürüyerek gitmeyi peki ben akıl edemiyor mu bu yaşta?
Herkes sizin gibi yakın diye yolcu almasa insanlar yolda kalır.
Yaptığım yanlış.
Sivil polis memuruna gideceği yeri soran ve kendi istediği güzergaha götürmek isteyen taksiciye şu an 6439 lira ceza kesiliyor ve ruhsatı da iptal ediliyor.
Sormayacaksın nereye gidiyorsun diye.
Ya yardımcı olmak da suç mu? Almıyoruz, almıyoruz diyorsunuz ki neden almıyorsunuz? Taksicilerin hepsi böyle.
Hatalı olabilirim ama buna karşılık benim ruhsatım, ehliyetim iptal ediliyorsa.
Helal olsun, cidden helal olsun.
Zaten 4 aydır bu işi yapıyorum. Baktım bu meslek de bana göre değil.